Merhaba, Havva'nın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Karnabahar yemeği tarifi. Tenceremin içerisine yarım çay bardağı zeytinyağını alıyorum. Üzerine bir adet yemeklik doğranmış soğan, havuç ve bir adet de biberimi ilave ediyorum. İsterseniz burada yeşil biber de kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 2 diş sarımsak ilave ediyorum ve salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Biber salçası sevmiyorsanız 1 yemek kaşığı domates salçası kullanabilirsiniz. Daha önceden yıkayıp ayıkladığım karnabaharlarımı tencereme yerleştiriyorum ve bir tur karıştırıp kapağını kapatıyorum. Bir 5 dakika kadar bu şekilde haşlıyorum. Daha sonra üzerine geçecek kadar su ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuzumu da ilave edip karıştırıyorum. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Kontrollü bir şekilde ara ara karıştırarak pişiriyoruz. Karnabahar ve havuçlarımız yumuşadığında artık yemeğimiz hazır hale geliyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir 10-15 dakika kadar dinlendirip servis edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.